Bu dünyada param varsa, bu dünyada param varsa huzurum vardır. Arkadaşım vardır. Nasıl arkadaş biliyor musun? Yalancı arkadaş, paranı yiyen arkadaş. Senin paran var ya, onu yemek için çalışırlar. Yalan söylerler, arkandan konuşurlar, ikiyüzlülük yaparlar, dedikodunu yaparlar. Ama sana duyurmazlar. Sen hissetmezsin, sen bilmezsin. Paran varsa huzurun vardır. Eğer paran yoksa bir gün onlara sor. Senin nasıl bir hayatın var diye bir onlara sor. Paran varsa huzurun vardır. Paran varsa hayatın vardır. Paran varsa dünya senindir. Paran varsa hayat senindir. Gökteki yıldızlar gibi özgürsündür. Ama paran yoksa bir de gel ona sor. Nasıl kazanılıyor? Nasıl emek sarf ediliyor? Nasıl didiniliyor? Nasıl helal kazanılıyor? Bir de gel ona sor. Eğer paran yoksa yaşamak zordur. Ama şükretmemiz lazım. Şükredersek Yüce Allah'ımız bize verir. Yüce Allah'ımız bize kazandırır. Kolay verir. Yüce Allah'ımızın elinde büyüktür. Dua edelim, paramız olsun. Ama bizim insanlığımız bozulmaz. Allah'ımıza inanıyoruz ya, onun için bizim insanlığımız bozulmaz. Bazı insanlar bozuluyor kendisi, büyüyor, tanımıyor. Kim bunlar diye söylüyor ama kimler olduğunu bilmiyorlar. Yarın bir gün onlar da yoksul olacağını bilmiyorlar. Allah verir ve alır. Bunu unutmayın. Paran varsa huzurun vardır. Paran varsa dünya senindir. Paran varsa hayat senindir. Eğer paran yoksa bir gün o yaşamak zordur. Bir gün gel de ona sor. Paran varsa hayat senindir.